Hakikatlerin izinde. Ey zaman, sen bir nehirin akışı değilsin. Sen bir anın içine gizlenmiş sonsuz bir aynasın. Aşk Allah der ki, gökten yere kadar her işi o düzenler. Sonra sizin saymakta olduğunuz bin yıl kadar bir günde ona yükselir. Secde Suresi ayet beş. İşte sana zamanın sırrı. Bin yıl senin saymandır ama onun nezdinde sadece bir gün. Bir başka sır da Rabbinin katında bir gün sizin saydığınızdan elli bin yıl gibidir. Me'aric Suresi dördüncü ayet. Demek ki zaman sabit değil, senin algındır. Bir an bir ömre bedel olur bazen, bazen de bir ömür hiç yaşanmamış bir an gibi, hiç yaşanmamış bir an gibi silinir gider.